Arkadaşlar selam, bayağı cezalı bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar sadece altın kartları kullanarak baş aşağı hesaplaşma oynayacağız. Ve şöyle bir cezamız var. Eğer arkadaşlar girdiğimiz maçtan altın kart seçemezsek ya da oyun bize vermezse otuz elmas satın almak zorundayız. Ve günün sonunda bir kere bile arkadaşlar beşinci aşamaya ulaşıp waffle'ları yiyemezsek gideceğiz dükkandan arkadaşlar toplamda bin T L'lik elmas satın alacağız. Vallahi bu video için aşırı heyecanlıyım. Oynayacağım karakterleri çok düzgün seçmem gerekiyor. Ve arkadaşlar şu an ekranımızda gördüğünüz gibi pembiş burunlu Bull'umuz bize burada göz kırpıyor. Baksanıza çok masum bir kostüm. Ben arkadaşlar ilk olarak Bull'la başlayacağım. Vallahi gerçekten bu video için çok korkuyorum. Bayağı da bir para kaybedeceğimi de düşünüyorum. İlk maça başlamadan önce videoyu benim kanala bulunursanız beni gerçekten çok desteklersiniz arkadaşlar. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Ben şimdi ilk maçıma gireceğim ya. Eğer oyun bana altın kart vermese ben ne yapacağım? Gideceğim arkadaşlar, mecburen tekrardan elmas çekmek zorunda kalacağım. Neyse bir şekilde başaracağımı düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar oynaya basalım ve ilk maçımıza başlayalım. Evet, ilk maçımıza başladık. Karşıda ilk maçtan çok fazla uzakça karakter gelmiş ya. Arkadaş altın kart geldi mi? Abi. <laughs> Arkadaşlar ilk maçtan altın kart gelmedi. Neyse şöyle hareketi seçelim bari, hızlı gitmemiz bizim işimize yarar. Çünkü Bull birazcık arkadaşlar yavaş bir karakter. Vallahi direkt kutulara saldıracağım. Bull'da arkadaşlar tek hesaplaşmada güçlü diye Bull aldım da. Eğer maçları kaybedersek büyük rezil oluruz ya. Şurada Pem var. Pem'i kıslayacağım. Pem bot arkadaşlar. Güzel ultiyi doldurduk. Bu ultiyi şimdi maçın sonuna kadar korumam lazım. Bu arada bu isime de oynamaya hiç alışık değilim yani. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bu isimle bile ben kazanacağımı düşünüyorum. Şimdi şu çalıya geçelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şu portaldan gidelim. Buradaki yükleri de alacağım. Altta da bayağı yüklerimiz var. Aha burada da Edgar var. E ha Edgar kapışıyor biriyle. Edgar sen o boyuttan geç. Bak ben şimdi senin yanına gelmeyecek mi Edgar kardeşim? Edgar'ı bayılttım. İmparator kaç geliyorlar. Aa geliyorlar. Aa geliyorlar. Arkadaşlar gördünüz mü? Yemin ederim bir anda kendimi çatışmanın ortasında buldum. Ama biz şimdi de ultiyi nasıl dolduracağız ya? Aha burada bir tane daha bot var. Onur geliyorum Onur. Bekle bekle bekle. Arkadaşlar burada sekiz biti öldürmem lazım acil bir şekilde. Şöyle sekiz. Oha bot arkadaşlar Mo'yu öldürdü. Vallahi son ikiye kaldık arkadaşlar. on bir yüküm var. Burada çok gizli pusu düzenlemem lazım. Bron buralara bir yere gelmesi lazım ya. Arkadaşlar büyük tane Bron şeyi var. Bu zıplangaç aksiyonu var. Onunla nasıl kaçacağız vallahi bilmiyorum. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Önceki hiper şarjı ben yakalamaya çalışacağım. Zıplangacını bassın. Aha şimdi geldim. Sen şimdi ne yaptın? Oy dık dık dık. Arkadaşlar ilk başta kazandım ama şöyle bir şey var. Evet şimdi şöyle bir şey var. Evet şimdi şöyle bir şey var. Arkadaşlar <laughs> şu sırasını açıp söyleyeceğim şimdi size. Biz ilk maçımıza başladık ya, oyun bize burada mavi kart verdiği için, yani biz altın renk kart seçemediğimiz için otuz elmas şu an borcumuz var. Bull'la arkadaşlar kaybettiğimiz zaman ya da kazandığımız zaman cezaları toplu bir şekilde seçeceğim. Şimdi birinci olduğumuz için oyun bize kesin olarak altın kart verecek. O yüzden bir sonraki round rahatız. Kesin arkadaşlar ceza çekmeden devam edebileceğiz. Vallahi çok korkuyorum. Şöyle Bull'la arkadaşlar burnundaki küpeye doğru bastık. İkinci maçımıza başladık. Evet ikinci maçtan sıkıntı bir karakter var mı? Arkadaşlar Darryl var da Darryl beni alamaz diye düşünüyorum. Vallahi hala Shelly gelmemiş. Şimdi buradan arkadaşlar ben buradan kesinlikle kalkanı seçeceğim. Çünkü kalkan bence oyundaki en güçlülerden biri. O yüzden kalkanı severiz arkadaşlar. Şimdi bot acaba yanımızda doğmuş mu? Vallahi bir bot var bir de Kenji var. Arkadaşlar burada ben beleşlere konmuş. Şöyle Kenji'ye doğru saldırıyorum.
Şöyle arkadaşlar yükü aldım. Kenji sen beni öldüremezsin. Yürü git bakayım buradan paşam, güzel. Oo, Kenji diyor ki ben kaşınıyorum imparator diyor. Arkadaş şu Kenji'nin üstüne abi geliyor Kenji. Arkadaşlar ölmeyeyim. Hayır Kenji gelme, Kenji gelme. Kenji vallahi gelme oğlum, vuracağım kafana, git. Hayır Mortis. Abi Mortis'in burada ne işi vardı? Mortis ya Kenji. <laughs> Ultiyi atıp seni öldürseydim keşke. Kenji var ya, keşke ultiyi atıp seni öldürseydim. Abi çıldıracağım. Bul yatma yere, kalk kardeşim kalk. Arkadaşlar biz şimdi Bull'la ilk maçı kazanamadık. Yani waffle'ları alamadık. Bu videoda ben bir kere bile olsa bu waffle'ları yemem lazım. Şimdi bir tane cezamız olduğu için otuz elmas çekeceğim. Ben arkadaşlar otuz elmas çekip geliyorum. Size lütfen ne yapacağınızı biliyorsunuz zaten. Ben elmas çekip geleyim. Evet, ilk cezamı çektim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elmaslarımız geldi. Şöyle otuz elmas gelmesi lazım. Evet, şu an üç geldi. Şimdi bunun yanına bir tane daha sıfır koyuyoruz arkadaşlar. otuz geldi, süper. Şimdi Bull'la kaybettik. Ben arkadaşlar bir daha Bull'la girmek istemiyorum. Valla Darryl hiçbir zaman beni yarı yolda bırakmayan bir karakter. Bakalım bakalım. Oo, Darryl'in de var ya, altın kartları da güzelmiş arkadaşlar. Darryl'le kazanabilir miyiz acaba maçları ya? Ya Darryl bu zamana kadar arkadaşlar hiçbir videoda beni yarı yolda bırakmadı. Ben yine Darryl'e çok güveniyorum biliyor musunuz? Bak size ne kadar tatlı bir karakter. Darryl kardeşim sana güveniyorum ve arkadaşlar oyun bize altın kart verirse çok sevinirim. Yoksa bir tane otuz elmas almak istemiyorum hani boş yere. Neyse tekrar da oynaya basalım arkadaşlar. Bakalım bu sefer waffle'ları yiyebileceğiz mi? Evet, maçımıza başladık arkadaşlar. Darryl'le taktiğimiz çok basit ama önce bir kartımıza bakmak istiyorum. Lütfen altın ver, lütfen, <laughs> lütfen, lütfen. Arkadaşlar buradan süper dolum hızlı alalım, sürekli ultimiz olsun. Ya Darryl'le oynarken sürekli ultim dolana kadar bekleyeceğim. Ultim dolduktan sonra rakiplere saldırıp saldırıp duracağım. Burada Oli var. Vallahi şimdi Oli'yle de iki saat kapışmak da istemiyorum. Oli ya. Vallahi biz seninle iki saat kapışacağız şimdi. Bak herkes birbirini yiyip bitiriyor oğlum. Of Oli of, bekle ultim de olsun illa seni öldüreyim. Bak Oli de diyor ki bak imparator gel illa beni öldür diyor. Bak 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 nasıl kaşınıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Vallahi gel beni kaşı diyor arkadaşlar. Gel diyor Oli diyor, gel beni imparator kaşı diyor. Sen e, nereye kadar kaçacaksın öyle? Ben şimdi senin yanına tekrardan geleceğim ya da gelmeyeceğim. Tamam Oli, gelmiyorum. Abi benim karşıma niye böyle insanlar geliyor sürekli, böyle bela olabilecek tiptekiler arkadaşlar. Başkası yanına yemin ediyorum. Abi atlıyorum Oli'nin üstüne doğru tekrar. Oli sen çok kaşındın yemin ediyorum Oli. Tekrardan geldim yana doğru Oli. Vuracağım Oli'ye vuracağım. Oli ne oldu ne oldu? Oy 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 böyle seni çıldırtırım Oli, seni böyle kudurturum. Yürü git. Aa, bot saldırıyor. Arkadaşlar bot beni öldürecek. Oğlum bu bot ne kadar iyi oynuyor böyle. Bir dakika bir dakika bot bırak. Arkadaşlar kudurdu kudurdu bot kudurdu. Ya bot oğlum sen kimsin bana saldıracaksın? Vallahi seni kelel alacağım he. Arkadaşlar hesaplaşmaya kalmışız. Ultimiz, hiper şarjımız, her şeyimiz var ama sekiz yüz danamız var. Abi biz bunu nasıl öldüreceğiz? Şöyle şu gelişine vurdum. Çok zor arkadaşlar, çok zor, dans ediyoruz. Vurdum. Öldürdüm. <laughs> Dınk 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 dınk. Arkadaşlar palyaçoyu yine bastım. Gördüğünüz gibi artı on kupa aldık. Abi Darryl sen nesin Darryl? Arkadaşlar yine otuz elmas cezamız var da hep ben birinci ola waffle'ları yersek videoyu kolay bir şekilde bitirebilirim. Şimdi her maçta birinci olmam lazım. Darryl var ya, iyi ki varsın ya. Arkadaşlar yoruma Darryl herkes iyi ki var yazsın. Yemin ediyorum bu karakter o kadar güzel bir karakter ki her videoda benim başımı kurtarıyor. Vallahi var ya sana bayılıyorum aslanım benim. Kaybetsek bile arkadaşlar Darryl'i gerçekten çok seviyorum. Tekrar da oynaya bastım. Evet maçımıza başlıyoruz. İnşallah güzel bir altın kart verir. Hasar falan verse ben bayağı sevineceğim. Ne geldi? Of vallahi da tam istediğim geldi. Hasar yüzde otuz.
Şimdi yukarımızda bir tane bot vardı arkadaşlar. Direkt bota mı saldırsak acaba? Şöyle doğdum, gidelim bakalım. Aynen, bot burada arkadaşlar, kendi kendine savaşıyor. Bot, sen o yükü alırken seni kıstıracağım. Aa, iki tane bot burada var. Ben ne yapsam şu botu bir öldüreyim arkadaşlar. Şöyle büyük görelim. Aa, burada da Meeple. Abi duvara çarptık arkadaşlar, duvara çarptık. Delireceğim şimdi, yemin ediyorum. Dur bakayım, şunlar bir kapısını şöyle beleş yükü alalım. Şöyle Chester'ın üstüne doğru atlayacağım arkadaşlar. Chester'ı öldürmem lazım. Chester buraya gel. Chester ölmedi. Chester'a şöyle bir tane daha vursam Chester'ı bayıltacağız. Güzel, Chester'ı bayılttık. Şu an arkadaşlar canım bayağı az, kendimi korumam lazım. Ya içimden bir ses bu maçta birinci olacağız diyor. Çünkü hiper şarjın dolmasına falan da az kaldı da. Arkadaşlar galiba bu maçta Shelly var ya. Ve Shelly nerede bilmiyorum. Bu Squeak niye, bir dakika. Squeak sen yürek mi yedin? Oğlum ben nereye atladım? Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika. Burada bir şey ya saldıracağız ya kaçacağız. Burada ikisinin ortasını yapamayız. Oğlum Crow sen neyine güveniyorsun? Crow sen neyine güveniyorsun? Yürü git. Oğlum ne kadar fazla. Ha Shelly vur şuna, adamsın. Arkadaşlar öleceğiz. Bir dakika şöyle bir kaçalım birazcık. Hiper şarjım var. Ultim dolarsa kesin birincilik geliyor. Ama Shelly'nin yanına falan atlarsak bizi öldürmesin ya. Bak bak burada da Meeple var. Arkadaşlar var ya sıkıntı sıkıntı. Yemin ediyorum sıkıntı. Bir dakika. Shelly buraya gelse Shelly'nin üstüne atlayacağım direkt korkmadan. Şuraya atladım. Oğlum nereye gidiyorsun Darryl? Vur şuna Darryl. Darryl öldürdü. Aa, ölüyorum arkadaşlar, bismillah. Hayır ölüyorum. Arkadaşlar öldüm. Çok berbat öldük. Yemin ediyorum çok arada kaldım ya. Abi Darryl de duvara çarpıp durdu, neyse. Üçüncü olduk, en azından elenmedik. İyi yandan bakalım. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Altın kart büyük ihtimalle gelmeyecek. Yani burada bizim şu an şansımızı kullanmamız lazım. Supercell'in bize bir göz kırpması lazım. Evet şu an göz kırptı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu an tamamen oyunun şansına bağlı. Eğer buradan altın kart gelmezse ceza çekeceğiz. Gelirse de çok mutlu olacağım. Tekrardan birinci olmaya çalışacağım. Evet maç tekrardan başladı. Karşıya bakar mısınız arkadaşlar? Kaç tane bul gelmiş bir maça? Ve altın kartımız gelmemiş. Arkadaşlar mecburen destansı çekeceğim. Şu an Darryl'de iki tane otuz elmaslık cezamız oldu. Artık harbiden diyorum maçları kazanmamız lazım. Bakın burada bir tane Darryl var. Oha adamın üç tane yükü var oğlum. Senin nasıl o kadar çok yükün var? Bir dakika. Şöyle birazcık Darryl'den kaçalım. Bu Darryl var ya beni öldürecek ya. Hissettim. Yemin ediyorum hissettim. Şurada Gale'i öldürmem lazım arkadaşlar. Ultiyi burada doldurdum. Ya bu Darryl'i nasıl öldüreceğiz ki? Adamın üç tane altın kartı var. Birazcık zor gibi. Aha. Kenji senden intikam alacağım. Gel gel. Buraya gelsene Kenji gel. Arkadaşlar biz bunu oynarken bizi öldürtmüştü çakal. O yüzden ben intikam aldım şimdi. Burada valla Darryl var da Darryl aşağıdaki çalda mı yukarıdaki çalda mı nerede bilmiyorum. Ya şu çalda kesin biri var. O yüzden direkt saldıracağım. Kim varmış? Arkadaşlar konuşamıyorum. Ay öldürdüm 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 öldürdüm. Yemin ediyorum bir an orada dedim ki hani öldüm dedim, bir ölüm sessizliği baş gösterdi ama sonunda kaçabildik. Oğlum Darryl sen çok altın kartın var, sen beni yenersin gibi duruyor. Tamam bunu al, aldık. Öyle konuşamıyorum. Arkadaşlar bayılacağım, çok heyecan yaptım. Şöyle bir derin nefes alalım. İki tane ultimiz var. Bunu göz önünde bulundurmamız lazım. Şu çalılarda biri var mı? Bakalım bir. Tamam çalılar boş. Arkadaşlar şu an keyfimiz kebap. Aa Hank geliyor, Hank. Oğlum sen avucuma düştün. Sen güçlü bir karaktersin. Seni öldürmem lazım. Hank'i de öldürdüm. Abi burada bir tane Bull var. Abi Bull oğlum sen niye benim üstüme geldin? Manyak mısın?
Oğlum biz bunu nasıl öldüreceğiz? Arkadaşlar yandık ki yandık. Yemin ederim yandık. Tam bu bizim üstümüze gelirken buna çalım atmamız lazım. Bulcuğum beni bir salar mısın rica etsem aslan kardeşim? Arkadaşlar şu an var ya felaket korkuyorum, felaket. Şöyle bir taktik var. Bul bize saldırmadan biz buna doğru saldıralım. Ve böylelikle arkadaşlar dınk dınk palyaçoyu tekrar basarak maçımızı kazandık. Süperiz. İmparator süpersin, waffle'ları yiyeceksin. Arkadaşlar şu an mükemmel gidiyoruz. Buradan on üç kupa aldık. Gerçekten çok ilerledik. Yani gerçekten felaket ilerledik. İki tane aşamamız kaldı. Şu an tekrardan bir tane altın kart gelecek. Eğer arkadaşlar altın kartı alıp tekrar birinci olursak waffle'ları diyeriz. Vallahi şu an heyecan bayağı dorukta ve korkuyorum. <laughs> Deli sana güveniyorum. Tekrar da oynaya bastım. Evet arkadaşlar maç başladı. Karşıya bu sefer hiçbir sıkıntı karakter gelmemiş. Surge haricinde. Eğer Surge'ü öldürsek bayağı güzel olur. Of, bunların hepsi çok güzel de. Arkadaşlar üç tane ulti atmak daha mı güzel acaba ya? Ben üç tane ultiyi seçiyorum. üç ultiden daha iyi ne olabilir ki bence? Dur bakalım, bu çalda kesin bir çakal vardır. Bu yükleri kesinlikle benim almam lazım. Ben alırsam maçı kazanırım. Vallahi şu an kimse yok gibi duruyor ya. Her şey şu an bayağı mükemmel. Hatta bırakacağım, zehir aşağıdaki kutulara falan da alsın. Rahat rahat alalım arkadaşlar hepsini. Oh, ben burada bayağı kasılıyorum, bayağı güçleniyorum. Diğerleri de birbirini yesin dursun vallahi. Hiper şarjım doluydu. üç tane de ultim var. Şu an her şey kusursuz. Aşağıda yük vardı bir tane, bakalım onu alabilir miyiz? O da çok uzakta sanki ya. Onu almayacağım arkadaşlar. Aa, Edgar. Arkadaşlar Edgar'ın ne kadar hızlı hareket ediyor bu. Bir dakika bir dakika bir dakika. Ha, Edgar gel. Edgar gel. Edgar gel buraya. Edgar gel. Oy, Edgar'ı bayağı güzel öldürdük ama burada Gale var. Gale birazcık sıkıntı yaratabilir miyiz acaba? Şöyle bir sonra atlayalım bakalım Gale'in. Gale sen buraya tuzak kapısı. Ben buradan geçebiliyor muyum? Aa, yemin ediyorum geçiyormuşum. <laughs> Bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum arkadaşlar ama geçtik. Şimdi yukarıki çallarda bir... Oğlum bu ne? beş yüklü bir şey var burada. Arkadaşlar Surge'e bak. Aa, adamda dört tane altın kart var. Ben ne görüyorum Surge yanına doğru şimdi senin. Oğlum yeter, zıplama artık Surge, zıplama artık Surge. Oğlum bu ne? dört tane altın kartı var adamın, şansa bak. Bir de maçı kazanacak utanmadan. Neyse güzel güzel arkadaşlar, waffle'ları yiyoruz. Vallahi waffle'ları yiyoruz. Şimdi oyundan tek bir isteğim var. Lütfen oyun supercell beni duyuyorsan bak şuradaki boşluk kartımız var ya. Ben buraya bir tane altın istiyorum bak şansıma lütfen. Bak herkes altın vermişsin, bana altın vermiyorsun şanslı olaraktan. Eğer arkadaşlar başka bir kart gelirse mecburen otuz elmas çekeceğiz. Şu an zaten altmış elmas cezamız var. Şu an gerçekten şansımı kullanmam lazım. Tekrar da oynaya bastım. Evet maçta da var ya istemeyeceğimiz kadar Shelly var, Bull var. Bu nedir? Baksana maçın yarısı Shelly arkadaşlar. Abi bana ben ben niye şanssızım bu kadar ya? Arkadaşlar bir kere de şöyle şansıma verse var ya altın kart, ne mutlu olacağım da vermedi. Aa, Colt yükünü unuttu burada. Benim ultim de ooo, Colt'a bak. Colt'un mermileri ne kadar büyük böyle. Arkadaşlar benim ultim dolmasını beklemem lazım. Güzel bir çalıya geçmem lazım. Saklamam lazım birazcık. Ultim dolmazsa maçı kesin kaybederiz de abi bir daha deli geldi, deli geldi, deli geldi, deli geldi. Şu delinin yükünü ben, benim yüküm Colt kardeşim, beni bırakır mısın güzel. Arkadaşlar şu an şeylere dikkat ederek ilerlememiz lazım. Oo süper. Abi biz bunu aldık mı? Alamadık, alamadık. Kaçacağım, kaçacağım. Kit'in, oha Kit'in. Oğlum Kit ne?
O, o on beş bin canı var Kit'in. Arkadaşlar niye böyle bir şey oldu? Kit'in nasıl on beş bin canı var burada? Bir dakika. Ben burada Colt'a saldırmam lazım. Şöyle bakın, stratejik bir saldırı yapıyorum. Bir sağdan bir soldan gitti Colt'un üstüne doğru. Tamam, Colt'u bayağı bir korkuttu. Colt ne oldu paşam, bak benim ultim yine dolacak şimdi ama sen farkında değilsin hiçbir şeyin. Şöyle arkadaşlar bir sağ sol yapalım. Colt oğlum bak vallahi geliyorum yanına Colt. Şöyle bir yukarı doğru kaçıyorum. Abi şu maç bitsin, waffle'ları yensin artık. <laughs> Arkadaşlar çok ilerledik. Yemin ediyorum var ya çok ilerledik. Buradan dönüşümüz daha yok. Şu Colt çakalını birinin harbiden öldürmesi lazım. Bak maçta da o kadar kit var ki bize saldırmıyor. Ben çok yüksüz kaldım, çok gariban kaldım. Colt oğlum sen ocağıma düştün. Sen, sen ocağıma düştün Colt. Ben seni uyardım. Ben seni sabahtan beri uyarıyorum. Gelme dedim. Ama sen geldin. Oo burada da Bibi var. Aha vallahi saldırdık şöyle. Kit'e doğru. Kit bana saldırmazsan sevinirim ya. Vallahi zaten deliyle oynuyorum. Sen beni öldüremezsin büyük ihtimalle. Bana saldırma. Ben waffle'ları yiyeceğim kardeşim. Oğlum artık savaşsınlar birileri arkadaşlar. Neden kimse savaşmıyor sabahtan beri? Şurada acaba ultiyi bassam ulti. Of yedik arkadaşlar, yedik. Burada kim var? Shelly var. Vallahi iki tane Shelly var. Bırakacağım, onlar kapışsın. Burada bir yerde kit olması lazım. Şu, şu, şu sol tarafta kit var. Arkadaşlar bakın şurada kit var. Kit var. Yanında kit var. Heh, saldır kit güzel. Kitle kapışsınlar arkadaşlar onlar. Ben burada bir şekilde beleşlere konmaya çalışacağım. Oo herkes kapışıyor. Sen de Shelly oraya bir dahil ol. Aa ben kite saldıracağım mecbur ya. Bu kitle Shelly'yi kapıştırmam lazım benim. Süper. Kapışıyorlar. Oo tam istediğim gibi oldu. Tam istediğim gibi oldu. Şöyle kelleleri alıyoruz arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde kazanıyoruz. Of of of. Bildiniz arkadaşlar. Yemin ediyorum satranç oynar gibi. Önce file oynadım. Sonra atı oynadım. Sonra kaleye oynadım. Maçı kazandım. Yani çok stratejik oynadım. Yemin ediyorum bayağı taktiksel oynadık ve maçı kazandık. Waffle'ları yedik mi? Şöyle ekranı görmek istiyorum. Zafer senin waffle'ları yedin diyor ama üç tane cezamız var. Vallahi keşke yemeseydik. <laughs> üç, altı, dokuz, doksan elmas çekmemiz gerekiyor arkadaşlar ama Daryl'e çok teşekkür ediyorum gerçekten. Beni hiçbir zaman yarı yolda bırakmadığı için Daryl gerçekten sana özel bir teşekkür ediyorum. Buradaki kalpli gözler sana gelsin aslan parçası Daryl. Şöyle devam bastık arkadaşlar. Şu an gerçekten baya mutluyum da doksan elmas çekmem lazım ya. Ben arkadaşlar tekrardan doksan elmas çekip geliyorum. Arkadaşlar elmaslar tekrardan geldi. Gördüğünüz gibi seksen sekiz elmas çekebildim. Bir öncekinden zaten arkadaşlar otuz üç elmas geldiği için doksan elması geçtik bile. Yani doksan bir elmas falan denk geldi şu anda. Şimdi arkadaşlar o kadar elmas çektik. Bu elmasları harcamazsak ayıp olur. Valla ben bu sefer waffle paketlerinde çok büyük hissediyorum. Bunlardan güzel bir şey çıkacağını düşünüyorum. İnşallah bir tane kostüm çıkartabiliriz ya. Şöyle arkadaşlar yetmiş ikilik bir tane alalım. Büyük ihtimal bu bize yeter diye düşünüyorum. Şöyle waffle'larımıza giriyoruz. Hadi bakalım. dört yüz kırklı açıyorum. İnşallah bundan güzel bir şey çıkar. Açamadık. Şimdi bir daha açalım. Tamam şimdi açıyoruz. Arkadaşlar yüz altın, yüz altın, yüz altın. elli savaşçı güç puanı. Gel kostüm. Kostüm geldi. Kostüm gelmedi. Kostüm gelmedi. Arkadaşlar bir tane bu paket açıyorum. Belki bundan çıkar. Aa bundan da gelmedi. Arkadaşlar o kadar çok kostüm açtık. Yemin ediyorum şu ikisi inat etti gelmiyor ya. Ne sağlık olsun valla yapacağım bir şey yok. Ben arkadaşlar vallahi video çekerken bayağı eğlendim. Challenge'ı bence bayağı hızlı bir şekilde bitirdik. Ben videonun bu kadar hızlı biteceğini düşünmüyordum. Ama gerçekten inanılmaz eğlendim. Eğer siz eğlendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda arkadaşlar ekrana çıkan iki tane videomuz var. Onları da izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve görüşmek üzere.